Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla ilçe merkezi ve kırsalda çalışmalarına devam eden Harran Belediyesi ekipleri mesai mefhumu gözetmeksizin hizmet atağını sürdürüyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla çalışmalarına devam eden Harran Belediyesi ekipleri merkez ve kırsal mahallelerde yoğun bir tempo içerisinde hizmet atağını sürdürüyor. Vatandaşların takdirini toplayan çalışmalar hummalı bir şekilde devam ederken merkez ve kırsal ayrımı yapmadan hemşerilerine hizmet götürdüklerini kaydeden Özyavuz, ekiplerimiz tam kadro sahada diyerek vatandaşların yaşadığı mağduriyetlerin son bulması adına bir yandan proje ürettiklerini ve teker teker bu projeleri hayata geçirdiklerini, diğer yandan da temel belediyecilik hizmetleriyle vatandaşların yaralarına derman olduklarına ve yıllardır özlem duyulan hizmetleri hemşerileriyle buluşturduklarına işaret etti. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yürütülen çalışmalar kapsamında Erdemli Kırsal Mahallesi'nde başlatılan köy içi asfalt yol çalışması öncesi dolgu çalışması tamamlandı. Erdemli Kırsal Mahallesi'nde tamamlanan köy içi asfalt yol çalışması öncesi dolgu çalışmalarının ardından Harran Belediyesi ekiplerinin bir sonraki durağı ise Umutlu Kırsal Mahallesi oldu. Ekipler bu noktada köy içi asfalt yol çalışması öncesinde dolgu çalışmalarının startını verirken çalışmaların burada da hızlı bir şekilde tamamlanmasını hedefliyor. Bugüne dek görmedikleri hizmete Başkan Özyavuz ile ulaştıklarına dikkat çeken mahalle sakinleri, ekiplerin yoğun bir şekilde mahallelerinde çalışmalar yürüttüklerini ve bu çalışmalara şahit olmalarının mutluluk verici olduğunu kaydederek Başkan Özyavuz ve ekibine teşekkür ettiklerini söyledi.
Başkasından görmediğimiz hizmeti ondan gördük. Allah ondan razı olsun. Yollar için Genç Başkan'a teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Adına ve genç başkanına teşekkür ediyorum.
Harran Belediyesi ekipleri ilçede çalışmalarını sürdürüyor. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, ekiplerimiz tam kadro sahada vatandaşlara daha iyi bir e, Harran sunabilmenin gayreti içerisinde dedi.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla çalışmalarına devam eden Harran Belediyesi ekipleri, merkez ve kırsal mahallelerde çalışmalarına devam ediyor.
Başkan Özyavuz, vatandaşların takdirini toplayan çalışmalar hummalı bir şekilde devam ederken, merkez ve kırsal ayrımı yapmadan hemşerilerine hizmet götürdüklerini kaydetti.
Başkasından görmediğimiz hizmeti ondan gördük. Allah ondan razı olsun. Yollar için genç başkana teşekkür ederiz.
Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yürütülen çalışmalar kapsamında Erdemli Kırsal Mahallesi'nde başlatılan köy içi asfalt yol çalışması öncesi dolgu çalışması tamamlandı. Erdemli Kırsal Mahallesi'nde tamamlanan köy içi asfalt yol çalışması öncesi dolgu çalışmalarının ardından Harran Belediyesi ekiplerinin bir sonraki durağı ise Umutlu Kırsal Mahallesi oldu.
Halk adına ve genç başkanına teşekkür ediyorum.
Ekipler bu noktada da köy içi asfalt yol çalışması öncesinde dolgu çalışmalarının startını verirken, çalışmaların burada da hızlı bir şekilde tamamlanması hedefleniyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla ilçe merkezi ve kırsalda çalışmalarına devam eden Harran Belediyesi ekipleri mesai mefhumu gözetmeksizin hizmet atağını sürdürüyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla çalışmalarına devam eden Harran Belediyesi ekipleri merkez ve kırsal mahallelerde yoğun bir tempo içerisinde hizmet atağını sürdürüyor. Çalışmalar hummalı bir şekilde devam ederken merkez ve kırsal ayrımı yapmadan hemşehrilerine hizmet götürdüklerini kaydeden Başkan Yavuz, ekiplerimiz tam kadro sahada dedi. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yürütülen çalışmalar kapsamında Erdemli Kırsal Mahallesi'nde baş asfalt yol çalışması öncesi dolgu çalışması tamamlandı. Mahalle sakinleri ekiplerin yoğun bir şekilde mahallelerinde çalışmalar yürüttüklerini ve bu çalışmalara şahit olmalarının mutluluk verici olduğunu kaydetti.
Başkasından görmediğimiz hizmeti ondan gördük. Allah ondan razı olsun. Yollar için genç başkana teşekkür ederiz.
Halk adına ve genç başkanına teşekkür ediyorum.